Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, bugün TÜYAP'ta yirmi sekizinci Expomed Fuarı'ndayız. Türkiye'deki en öncü medikal firmalarından TISCOMED Hastane Ekipmanları İşletme Yetkilisi Caner Delitay ile birlikteyiz. Caner Bey merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Merhabalar, sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz, çok sağ olun. Ee, öncelikle sektörünüzde önce bir firma olduğunuzu çok iyi biliyoruz. Hizmetlerinizden, ürünlerinizden ve sektöre olan katkılarınızdan bahsedeceğiz. Ama öncelikle ben seyircilerimize sizleri yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Caner Delitay kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ee, yaklaşık on sene önce e, sektöre girdik. Ee, ben aslen ihracat e, üzerine eğitimimi aldım.
Hı hı. Hı hı.
Yüksek lisansımı ihracat üzerine yaptım.
Evet.
E, firmanın dış ticarete pazarlama işlerini yönetmekteyim genel anlamda.
Süper.
Biz e, paslanmaz çelik hastane ekipmanları dediğimiz hastanelerde hastane mobilyası ve demirbaşı olarak adlandırılan e, ürünlerin üretimini üstlenmekteyiz.
Hı hı. Aslında en ağır, en önemli ürünler bunlar.
En ağır, en önemli ürünler, evet. Çünkü e, uzun ömürlü ürünler bunlar aslında ve kaliteli olduğunda uzun vadede hastaneyi de mutlu ediyor. Hastane personelini, çalışanını, e, tüm ekibi. Dolayısıyla bu da onların e, genel anlamda ileriye dönük performanslarını da etkiliyor. İyi bir malzeme kullanıldığında ortaya çıkan hizmet de iyi oluyor çünkü. Biz buna inanıyoruz.
Süper. Peki TISCOMED Hastane Ekipmanları olarak ürün çeşitlerinden bahsetmenizi istiyorum. Çünkü birçok ürün var sizlerde.
Tabii, tabii. Bizim üç yüzden fazla ürünümüz var.
Hı hı.
Ee, ürünlerimiz genel anlamda hastanelerde, e, ameliyathane kısımlarında kullanılan, örneğin paslanmaz çelikten imal edilmiş doktor el yıkama üniteleri, e, doktorların ameliyat esnasında setlerini koydukları mayo masalar, tabureler, serum askıları, bütün ameliyathanenin doğasında olan dolaplar, eşyalar, masalar, bunların hepsi var. Ameliyathane dışında e, bizim sterilizasyon dediğimiz alanda kullanılan, kirli alanda, temiz alanda, e, yarı kirli alanda kullanılan çalışma masaları, E, evyeler, e, bir takım ultrasonik yıkayıcılı evyeler onun, onun yanında, transfer arabaları, kapalı transfer arabaları, raf sistemleri, bunlar hep sterilizasyonda kullanılıyor.
Hı hı. Aslında bir hastaneye e, en çok lazım olan baştan sona A'dan Z'ye sizler e, tedarik edebiliyorsunuz.
Baştan sona A'dan Z'ye ne gerekiyorsa, evet, paslanmaz çelik anlamında ne gerekiyorsa, he, paslanmaz çelik dışında tabii ki hasta karyolarımız var, acil sedyelerimiz var, paravanlarımız var. Yani hastane mobilyası olarak yapılabilecek birçok şeyi biz e, hastanelere sağlıyoruz. Bunlarla gurur duyuyoruz.
Süper. Başarılarınızın ben devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki sormak istediğim şu, özel istek doğrultusunda sipariş alıyor musunuz?
Tabii ki. Şimdi aslında şöyle, TISCOMED e, isim olarak doğuşunda Tiscomed'in İngilizceden gelme e, Tailored Innovative Solutions Company demek Tisco kısmı.
Hı hı. Evet. Evet.
Med de Medical Furniture anlamında.
Hı hı.
Yani biz özel isteğe bağlı, yani tailored terzi işi e, siparişleri üretmekle ünlüyüz.
Hı hı. Süper.
Müşteriler çünkü bize proje gönderir. Biz bu projeleri e, kendi proje departmanımızca değerlendirip e, gerekli çizimlere ürünleri yerleştirip o ebatlarda, o ölçülerde, o dizayna uygun üretim yapıyoruz. Bu da bize avantaj sağlıyor. Şöyle, biz müşteriye kendini özel hissettiriyoruz. Çünkü her müşterinin farklı istekleri, farklı talepleri var. Çünkü her hastanenin kendi içerisinde farklı dinamikleri var.
Evet.
Dolayısıyla biz de o hastanelere bu imkanı sunduğumuz için tercih ediliyoruz. Ee, ürünümüzün, dediğim gibi firmamızın da ismi tam da bu noktada ön plana çıkıyor aslında.
Peki şimdi bu e, ürünler tabii ki ömürlük ürünler. Yani öyle bir sene iki sene değil.
Değil tabii.
Hastane başlangıcından sonuna kadar.
Yani sonuna demeyelim de şöyle, bu ürünlerin de tabii ki bir ömrü var.
Peki
Ee, yani şöyle uzun ömürlü ürün diye geçiyor.
yenileme süreci var mıdır?
Bir sene iki sene de yıpranması mümkün değil.
Diğer sektörlerde var tabii ki, medikal sektöründe. E, yeriniz Ankara'da ama tüm Türkiye'ye hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Sizi diğerlerinden ayıran özellik nedir? Ben bunu öğrenmek istiyorum aslında.
Bizi diğerlerinden ayıran en büyük özellik, biz tamamıyla proje anlamında bütün yeniliklere açığız. Ee, hani söyledim ya, TISCOMED, Tailored Innovative. Yani inovatif yönümüz çok çok üst düzey bizim. Yani bu şu demek, e, biz herhangi bir ürünü yenilikçi olarak yeniden tasarlayabilme, müşterinin iste-, isteğine göre dizayn etme ya da modifiye etme gibi, e, farklılıklara gidebiliyoruz. Yani bizde standartizasyon çok az. Bu aslında bir bakıma çok iyi bir şey, bir bakıma standardı sürekli, yani mass production dediğimiz şey yaptığımız, yapmadığımız sürece çok da avantajlı değil. Ama bizim işimizin içerisinde, yani işimizin doğasında proje bazlı satış olduğu için, proje bazlı üretim olduğu için bizim için en önemli kısım burada hastaneye yönelik inovatif, yenilikçi ürünler ürete-, üretmek. Bu da bize avantaj sağlıyor. En büyük artımız diğer firmalara göre budur.
Süper. E, peki hizmetler, biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. E, bir de işin içine sağlık, medikal girince hataya yer vermiyor.
Evet.
E, sizler hizmetlerinizde, yani ulaştırmada e, nelere dikkat ediyorsunuz?
Şöyle, e, Bizim bir kere her şeyden önce ürünün taşınmasında, paketlenmesinde ciddi bir standardımız var. Yani buradan Asya'ya da göndersek, Avrupa'ya da göndersek, Türkiye'ye de göndersek bir özellikle temizlik, paketleme ve sevk standardımız var. Bu bize ürünlerin başına herhangi bir sorun gelmesini engellediği gibi güzel bir imaj da sağlıyor. Çünkü biz ürünümüze sahip çıkıyoruz. Yani ürünü yaptık, parasını aldık, gönderdik gibi bir durumumuz yok. Her yaptığımız ürün bizim göz bebeğimiz. İşe böyle baktığımız için müşteriyi de bu konuda memnun etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Tabii önce çizimleri oluyor, hata payı minimalize ediliyor.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Daha sonrasında üretime giriyor.
Tabii. Yani şöyle, bizim ürünümüzde çizim çok önemli. Çünkü ürün e, çizim yapıldığında e, bu bir yerde lazere girip kesiliyor bilgisayar ortamında. Dolayısıyla çizim çok kritik.
Süper.
E, firesiz çalışmaya çalışıyoruz. Doğru hata paylarını ortaya koyuyoruz. Çünkü muhakkak her çizimde, her üretimde ufak da olsa bir hata payı oluyor.
Tabii ki zaten deneme yanılma yoluyla en profesyonel hale getirip daha sonrasında üretime başlanıyor.
Heh, tabii. Tabii. O toleransımız var. O toleransı koruyoruz.
Evet.
Müşterimize de bu konuda bilgi veriyoruz. Bak, biz bu ürünü ürettik ama atıyorum üç santim e, bir hata payı olabilir ürünün ebatında.
Evet.
Çünkü işin doğasında var.
Evet.
E, bu da zaten tolere edilebilir oluyor bu çerçevede.
Ya siz o garantiyi zaten kendinizce TISCOMED olarak veriyorsunuz.
Tabii veriyoruz. Veriyoruz.
Peki TISCOMED e, Türkiye'nin neresindedir ve nerelere hizmet etmektedir?
TISCOMED Türkiye'nin e, gözbebeği başkenti Ankara'dadır. İvedik Organize Sanayi Bölgesi'ndedir. Türkiye'nin dört bir yanına hizmet vermektedir. Gerek özel hastaneler, gerek kamu hastaneleri, gerek kli, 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 poliklinikler, gerek muayenehaneler. E, Türkiye'nin dört bir yerine hizmet veriyoruz. Aynı zamanda Türkiye dışında da otuz ülkeye ihracatımız mevcut.
Süper. E, şöyle ülke ülke biliyorsunuz mevzuatlar değişiyor.
E, tabii değişiyor.
E, bu mevzuatlara nasıl bir talep oluşturuyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Şöyle, her ülkenin kendi içerisinde bir ithalat dinamiği ve prosedürü var.
Evet.
Biz o prosedürü karşılama, karşılamak için gereken bütün e, ekipmanlara sahibiz, dokümanlara sahibiz.
Süper.
E, her ülkeye göre bunları e, dediğim gibi kriterlere göre yeniliyoruz. Örneğin bir ülke başka bir belge, kalite belgesini önemserken bir başka ülke başka bir kalite belgesini, test belgesini önemseyebiliyor. Test, ürünlerimizin testleri çok önemli. İsteğe bağlı teste, üçüncü, üçüncü parti şirketler tarafından teste tabi tutabiliyoruz. Dolayısıyla sevkiyatta müşterimizin gerektirdiği bütün dokümanları sağlayıp kendilerinin bulunduğu ülkedeki Sağlık Bakanlığı'nca onaylanmasını sağlıyoruz markamızın. Bu da en büyük özelliklerimizden bir tanesi.
Süper. Ee, peki biliyorsunuz dünyayı kasıp kavuran bir pandemi var.
Evet.
Ee, pandemi sizi nasıl etkiledi? Ne önlemler aldınız çalışanlarınızla alakalı?
Şöyle, zaten sürekli denetlemeye tabiiz. E, fabrikamız sürekli steril ediliyor. E, Gerekli yerlerde gerekli dezenfektanlarımız, maske kullanım uyarılarımız, e, steril koridorlarımız var. E, mesafeleri, işçiler arasındaki mesafeleri ayarladık. E, dolayısıyla daha geniş, daha ferah ve sürekli havalandırma, sirkülasyon sağlıyoruz ki e, virüs yayılımı olmasın. E, bu şekilde önlemlerimizi aldık. Gerektiğinde de bazı durumlarda nöbetçi çalışma sistemi mevcut.
Süper.
Yani herkesi bir araya getirmemeye özen gösteriyoruz.
Peki başarı tek başına olmuyor. Ekip de var arkada.
Tabii ki. Tabii ki. Çok büyük bir ekip var hem de.
Görünmeyen daha.
Tabii ki.
Ee, kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Ee, şu anda şöyle söyleyeyim. Bütün tedarikçilerimizle birlikte düşündüğümüzde yaklaşık otuz otuz beş kişilik bir ekibimiz var. Ee, tabii kendimiz e, bunun içerisinde tamamı bizim kendi ekibimiz değil ama birlikte çalıştığımız insanları da katarak söylüyoruz.
Süper. Ya, tedarik ettiğiniz firmalar da var aslında.
Tabii tabii tabii. Çünkü birlikte çalışıyoruz. Biz onlar için bir şeyler yapıyoruz. Onlar bizler için bir şey yapıyor. Böyle bir ekip içerisinde çok değerli otuz otuz beş kişiyle birlikte çalışmaktayız.
Tabii. Ticari olarak pandemi sizi çok etkilemez sanırım çünkü hastaneler açıktı. Biraz da bunlara ihtiyaç vardı.
Tabii. Ya şöyle, bizi ticari olarak şöyle etkiliyor. Tabii ki ortada bir pandemi var ve e, insanlar, daha doğrusu ülkeler bütçelerini pandemiye ayırdı.
Evet, bu kötü. Evet.
Yani bunlar içerisinde hastane kurulumu çok üst düzeylerde değil. Daha çok pandemide giden çabuk şeyler var. Dezenfektanlar, maskeler vesaire, bunlara aşılar, testler, bu kitler çok daha önemli ama e, tabii ki bizim işlerimizde hem iyi hem kötü anlamda etkiledi.
Evet. Evet.
Biraz dediğim gibi ülkelerin ayırdıkları likidite, para başka e, kollara ayrıldığı için bizi e, bazı konularda tabii sekteye uğrattı. Bazı projeler duraksadı, aksadı. Ama öte yandan yeni hastaneler kurulmaya başladı. Yeni pandemi hastaneleri kuruldu. Bu da bizim sektörümüz için bizi olumlu yönde etkileyen bir e, durum diyebiliriz.
Evet. E, bu fuarın önemi de zaten şöyle, duyumlar aldık biliyorsunuz. E, pandemiden sonra birçok hastane yeniliğe gidecek.
Evet. Evet.
E, burada da tabii ki TISCOMED hastane ekipmanlarına e, birçok kişinin ihtiyacı olacak.
Kesinlikle.
E, buradan da zaten seyircilerimize iletişim bilgilerini, sosyal medyalarınızı yazacağız.
Çok seviniriz.
E, sizlerden de alalım bir sosyal medyanızı.
Tabii şöyle söyleyeyim. Bizim hem LinkedIn hem TISCOMED Instagram sayfalarımız var. İkisini de LinkedIn'in devamında Company TISCOMED, Instagram'da da direkt Instagram alan adından sonra TISCOMED yazdığınızda bize ulaşabilirsiniz.
Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
E, büyüme yolunda başarı endeksi bir firma olduğunuzu zaten gördük. E, başarılarınızın devamını diliyorum efendim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun. Hoşça kalın. İşimin uzmanıyım.